Keyhole 2'yi anlatacağım size. <laughs> Çok uzun zaman oldu, sesim kısıktı falan. Evet, ilk adımımız neydi? Burada bir blok oluşturmaktı. Şu şekilde. Sonraki adımımız ise burada mesela sarı, mavi ve yeşil var. Aşağıda bir artı oluşturmak. Burada üçüncü yapmadığımız bloğu kullanacağız. Yani şurada şu şekilde mesela. Aşağıda bir artı oluşturacağız. Benim sonraki adımım köşeleri çözmek. Yani tipleri. Sonraki adımımız ise buradaki parçayı bir algoritma kullanarak bitirmek. Ve son katman algoritması. Ay, batırdım. Göremiyorum ekrandan bir şey zaten. Neyse, anladığınızı umuyorum. Son katman algoritmalarını 3. videoda çekeceğim. Şimdi başlıyorum anlatmaya. İlk ne yapıyorduk? Bloğumuzu oluşturuyorduk. Burada. Burada. Sonra yapacağımız şey, buradaki renklere bakıyoruz inspection'da. Sarı, yeşil, kırmızı. Bu renk dışında hangi renk var piramitte? Mavi mesela. Aşağıda mavi artıyı oluşturuyoruz. Sonra yapmamız gereken, mesela burada kırmızı sarı var ama bu dönmüş halde. O yüzden şunu şöyle alalım. Ve bu en klasik durumdur. Şu şekilde keyhole'umuzu yapabiliyoruz. Bunu bu şekilde buraya gelmesi lazım. Demek ki buradaki bloğu boş bırakacağız. Şu hamleleri yapıyoruz. Çok özür dilerim. Bunun buraya gelmesi için şu hamleleri uyguluyoruz. Bu parçayı yan tarafa alıyoruz. Bu şekilde üst katmanı bitirdikten sonra da bir algoritmayla neyse, beceremiyorum. Son katmanda zaten kendi algoritmalarımı kullanıyorum. Onu da en yakın zamanda size öğreteceğim. Bir tane daha örnek yapalım. Kırmızı. Kameradan hiç göremiyorum, özür dilerim. Tamamdır. Evet, sonra yapacağımız adım burada kırmızılardan aşağıda bir artı oluşturmak. Sonraki adımımız buradaki kenar dönmüş ise şöyle bir şey yapıyorum ben.
Bu hamleler işe yarıyor. Zaten ne desem, metotla antrenman yaptıkça anlayacaksınız. Sonraki adımımız neydi? Buraya sarımızı getirmekti. Ve son katman. Nasıldı bu? Evet. Köşeler ve piramitimiz bitti. İkinci adımı anladığınızı umuyorum. İyi günler.